Aşık oldum bölüme. Sizi direkt bir sıfır önde başlatıyor. Bölümü İngilizce okuyup olayı İngilizce kavramak sizi direkt öne atacak yani. Doktora da hayatınızın tamamı, yani gecesi gündüzü saat farkı olmadan laboratuvarda geçiyor. Evet. Kendimizi geliştirmek için yapabileceğimiz en harika şey stajlar. En güzel tarafı bu. Gerçekten bu kız sonsuz. Yani o bilim insanı olacak bizim kızımız, işte dünyayı kurtaracak gibi, hani bir kansere çare bulacak gibi bir tepki. Ki kanserle hiçbir şekilde alakam yok çalışmalarım ama <laughs> çok büyük fark var.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii, ben Dilanaz Arısan. İstanbul'da moleküler biyoloji ve genetik okudum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Şimdi de Şili'de doktorama başladım.
Peki bu bölümü tercih etmeye nasıl karar verdin?
Bu bölümü aslında biraz hayalperest bir şekilde seçmeye karar verdim. Lise sona doğru böyle çok ilgili olduğum bazı alanlar vardı. Ve dedim ki hani ben e, bu işin içine, hani benim bilim insanı olmam lazım. Bu olayların içine girip ne olduğunu görüp kendim deneyimlemem lazım deyip çok hayalperest bir şekilde pek sonrasını düşünmeden aslında giriş yaptım bu konuya yani. Ama girdikten sonra aşık oldum bölüme. Spesifik olarak biyolojiye, yani daha öncesinde bu kadar böyle büyük bir aşkım yoktu hani. Fizik, kimya hepsi benzer geliyordu bana yani. Ama girdikten sonra, dersleri gördükten, yaptığımız şeyleri gördükten sonra aşık oldum ve dedim ki doğru yerdeyim yani. Bu şekilde girmiş oldum. <laughs>
Peki neden İTÜ'yü tercih ettin?
İTÜ'yü tercih etme sebeplerinden biri aslında muhtemelen herkesin kafasında olan şeylerden İTÜ'nün prestijli eskiden gelen bir okul olmasıydı. Hani aklımda hep ben İTÜ'ye gideceğim vardı zaten. Moleküler biyoloji ve genetik olması orada da hani benim için iki artı oldu yani.
Bize biraz bölümünden de bahsedebilir misin?
Tabii ki moleküler biyoloji ve genetik genel olarak iki kısımdan oluşuyor diyebiliriz. Bir genel derslerimiz var, bir de laboratuvarlar var. Genel derslerde dersler de ikiye ayrılıyor. Daha bir kısmı moleküler biyolojiye odaklı, diğer kısmı da daha genetiğe odaklı. Aslında çok farklı iki alan. Laboratuvarlar da işte bu gördüğümüz derslerin içeriklerine göre çeşitli deneylerin olduğu laboratuvarlar var. Şimdi şöyle ki İTÜ'de laboratuvar olanakları biraz diğer özellere göre belki daha düşük, olanaklar daha az. Onu da şu şekilde telafi ediyoruz. Başka yerlerde stajlar yaparak. Ama genel anlamda hocalar iyi olduğu için, ders müfredat iyi olduğu için, olan dersler iyi olduğu için her şekilde birbirini kompanse ediyor bu laboratuvar ve dersler.
Gördüğünüz derslerden de biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Mesela şu tarz derslerimiz oluyordu. İlk senelerde biraz daha hani daha giriş gibi. Moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, biyoteknoloji ve moleküler biyoteknoloji. Onun dışında daha böyle seçmeli derslerimizin olduğu viroloji, immünoloji gibi dersler ufak ufak. Ayrı olarak genetik ve moleküler genetik dersleri. Bu tarz hani yoğun, gerçek moleküler biyoloji gördüğümüz yoğun çok güzel dersler açıkçası.
Peki İTÜ bu bölüm için sana ne gibi avantajlar ve dezavantajlar sundu?
Şimdi öncelikle İTÜ'nün prestijli bir okul olması, adının biliniyor olması her şekilde çok büyük avantaj. Herhangi bir işe gireceğinizde ya da bir master'a başvurduğunuzda İTÜ adının olması C V'nizde sizi direkt bir sıfır önde başlatıyor. Burası bir. İkinci kısımda hocalarımız iyi. Gerçekten yani moleküler biyoloji ve genetik anlamında ben hocalarımızı çok beğeniyorum açıkçası. Yaptıkları, çalıştıkları alan iyi, projeler iyi ve hani öğretmenlik, anlatış da gerçekten çok iyi, çok başarılı öğretmenler. Onun dışında bahsettiğim gibi tek sıkıntı olanaklar diyebilirim. Laboratuvar olanaklarımız biraz az. Mesela laboratuvarda bir deney yapacağımız zaman beş kişi birlikte bir deney yapıyoruz ve genelde laboratuvar ekipmanları biraz eski. Çünkü hani çok fazla yatırım yok. Ama hani eğer biraz daha böyle çalışmaya başlarsanız, son senelerde hocaların yanında çalışıyorsunuz, ayrı bir bina var. Hani hocaların kendi projelerini yaptıkları. Orada çok yepyeni, çok güzel bir ekipmanlarla dolu yeni bir bina var yani. Ama hani öğrenciyken olanaklar birazcık daha az. Ama bahsettiğim gibi bunu da zaten hani moleküler biyoloji ve genetiğin en önemli özelliği kendini geliştirmek olduğu için sürekli staj yaptığımız ve başka yerler gördüğümüz için bunu gayet telafi edebildik. Bir avantajı daha şu, bizim hani moleküler biyoloji ve genetik bölümünü İngilizce okumak açıkçası direkt yine sizi bir sıfır önde başlatacak bir olay. Çünkü hayatınızın yüzde doksanı makale okumakla geçeceği için ve bu makaleler de genellikle İngilizce olduğu için bölümü İngilizce okuyup olayı İngilizce kavramak sizi direkt öne atacak yani. Hayatınız İngilizce'den oluştuğu için bölümü İngilizce okumak da çok büyük avantaj.
Peki zamanınızın çoğu laboratuvarda mı geçiyor?
Şimdi okurken çok değil. Yani ilk iki üç sene öyle çok büyük bir laboratuvarda geçiş yok. Ama son sene artık tezinizi hazırlarken ya da sonrasında master'da ve doktorada hayatınızın tamamı, yani gecesi gündüzü saat farkı olmadan laboratuvarda geçiyor. Evet.
Peki okulunuzdaki staj imkanlarından da bahsedebilir misin? Zorunlu staj uygulamanız var mı?
Hmm. Bizim bölümde sadece otuz günlük bir zorunlu staj var. O da yurt dışında, yurt içinde hiç fark etmiyor. Herhangi bir labda otuz günlük bir staj yaptığımızda kabul görüyor genellikle. Ama açıkçası ben ve benim tanıdığım bütün arkadaşlarım biz her yaz staj yaptık. Her yaz bir yerlerde staj bulup staj yaptık yani.
Peki bu bölümde staj yapmak ne kadar önemli sence?
Şimdi şöyle, bu bölümdeki en önemli şey kendini geliştirmek olduğu için kendini geliştirmek için de yapabileceğin en iyi şey staj. Çünkü stajlarda hem çok farklı projeler görüyorsun, bambaşka insanlarla çalış, tanışıp çevre yapıyorsun. Aynı zamanda farklı farklı metotlar öğrenme, farklı düşünme ve farklı vizyonlara sahip olma avantajı da kazanıyorsun. Dolayısıyla kendinizi geliştirmek için yapabileceğiniz en harika şey stajlar.
Peki hangi alanlarda staj yapabiliyorsunuz okurken?
En güzel tarafı bu. Gerçekten bu kısım sonsuz. Yani gerçekten bir sene kanser çalışıp, diğer sene kök hücre çalışıp, diğer sene tüp bebek çalışıp, başka bir sene Yusufçukların kanat çırpışışını çalışıp, başka bir gün bakteri, yani sınırsız. Biyoteknolojide çalışabilirsiniz, ekolojide çalışabilirsiniz, evrimde çalışabilirsiniz. Sınırsız, sınırsız staj yapabileceğiniz yerler.
Peki bölümünle ilgili çevrenden en çok aldığın soru veya yorum ne oluyor genelde?
Şimdi şöyle oluyor, iki, iki tepki var. Bir ilk tepki güzel tepki. Oo, bilim insanı olacak bizim kızımız, işte dünyayı kurtaracak gibi, hani bir kansere çare bulacak gibi bir tepki. Ki kanserle hiçbir şekilde alakam yok çalışmalarım ama <laughs> bir öyle algı var. İkinci algı da hem, o ne oluyordu şimdi diye bir cevap. Ama hani genetikten falan biraz yakalıyorlar hani gazetede okuduklarından hastalık hastalık ama çok şey bulanık yani bu meslek ne yapıyor ya da şey zannediyorlar mesela hani laboratuvarda çalışan biri gibi, hani araştırma değil laboratuvarda bir şeyler yapıyorsun bu kadar, böyle bir <laughs> bakış açısı da var yani. Soru olarak da bir genel şey geliyor hani iş imkanı çok yok değil mi? Türkiye'de pek olanak yok gibi böyle negatif yorumlar geliyor sürekli.
Bu bölümün yurt dışındaki algısıyla Türkiye algısı arasında ne gibi farklar var?
Çok fazla fark var. Şöyle Türkiye'de yani tabii ki bu yine ülkeden ülkeye de değişir ama biraz daha bilime önem veren, değer veren ülkelerde bu bölüm çok hani başa tac yani çok değer verilen, önem verilen bir bölüm. Çünkü farkındalar yani hani geleceğin bu bölüm olduğunu. Ama Türkiye'de spesifik olarak pek olanak olmadığı için, pek bilim bu kadar değerlendirilmediği için, çok da önemsenmediği için biraz daha kötü bir bakış açısı var Türkiye'de açıkçası.
Sen tabii aynı zamanda bir doktora süreci içerisindesin. Bize birazcık aslında bu serüvenden de bahsedebilir misin? Bu akademi hayatına giriş.
Tabii, tabii ki. Şimdi şöyle oldu. Bizim genelde şöyle bir yolumuz var. İTÜ moleküler biyolojiden çıktıktan sonra hani herkes bir Almanya'da master. Çünkü şimdi master süreci, master süresi iki sene boyunca e, hem ders alıyorsun hem araştırma yapıyorsun biraz ama para kesinlikle kazanamıyorsun. Yani bir hocanın labında çalışmazsan öyle çok büyük bir para gelmiyor. Dolayısıyla master'a biraz hani olsun da bitsin de ya doktoraya başlayalım ya da işe başlayalım gözüyle bakıyoruz yani. Çünkü Almanya istememizin sebebi de Almanya'da e, ücretsiz ya da çok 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 ufak bir e, para ödemeniz gerektiği için. Diğer ülkelerde uçuk fiyatlar var yani. İşte biz de yine böyle hani hepimiz Almanya'ya bir başvurma süreci vardı. Ben o sırada Şili'de çok beğendiğim bir laboratuvar vardı. Dedim ki ben master'dan önce bu laboratuvarda bu ilgilendiğim alanda, ekstremofiller bunlarda, bir önce bir girip görmek istiyorum. Şöyle bir uzun dönem staj yapayım altı ay. Ben gerçekten bu alanda çalışmak istiyor muyum ve bu laboratuvar çok iyi çalıştığı için bu konularda dedim ki ben girip bir öğreneyim master'dan önce. O şekilde buraya geldim. altı aylık bir staj yapmaya.
Ondan sonra laboratuvarı çok beğendim. Çalışılan şeyi, hocayı, çalıştığım enstitüye bayıldım. Ee, ve o süreç boyunca da gerçekten çok çalıştım. Hani kendimi çok gösterdim, prezentasyonlar yaptım. Hani e, yapabildiğimin en iyisini gösterdim. Böyle olunca hem iyi bir sinerji yakaladık hem de bir doktora fırsatı vardı o enstitüde. Bana bundan bahsettiler. Böyle olunca direkt dedim ki ben bunu kaçıramam. Böyle bir fırsat sunulunca bu şekilde hiç aklımda yokken burada doktoraya başlamış oldum.
Peki bu bölümü hali hazırda okuyan öğrencilere veya bu bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Üç tavsiyem var. Birincisi bu bölümde motivasyonun, yani birinci motivasyonun para olmaması gerekiyor. Çünkü uzun bir süre para kazanmak zor ya da yani verdiğiniz emeğin karşılığı olmayan bir para alıyorsunuz uzun bir süre. Dolayısıyla bunun sizi rahatsız etmemesi için yaptığınız şeyi çok seviyor olmanız lazım. Birincisi bu. İkincisi İngilizcenizi çok iyi geliştirin. İngilizce en önemli şey, bahsettiğim gibi yani hayatınızın yarısından fazlası makale okumakla geçecek. Bu makaleler de İngilizce olacak. Dolayısıyla gerçekten çok iyi İngilizce biliyor ve konuşuyor ve yazıyor olmanız lazım. Üçüncü tavsiye de kendini geliştirmek. Bu bölümde kendini geliştirmek şu anlamda çok önemli. Evet, mesela hani hep sorular geliyor. İş olanakları gerçekten az mı? Bu bölümden sonra iş bulmak çok zor. Özellikle Türkiye'de gibi. Evet, olanaklar daha az mı diğer mesleklere göre? Doğru. Dolayısıyla risk biraz daha fazla oluyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Kendimizi geliştiriyoruz ki öne çıkalım. Ha tabii olanaklar fazla olsa da burada hani bilim insanı olmanın özünde kendini geliştirmek yattığı için yine bu her şekilde yapmanız gereken bir şey. Dolayısıyla sürekli öğrenmeye, okumaya açık olmanız gerekiyor. Ve hani bundan zevk almanız gerekiyor ki yapabilirsiniz. Yoksa biraz çekilmesi zor olabilir. <laughs>
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.